Hepinize merhaba, Meliland kanalına hoş geldiniz. Kanal izlensin diye neler yapabilirim adlı çalışmada bugün inşaat seyrediyoruz. Bugünkü mini videomdan çok umutluyum. Türkiye'de iş makinesi seyretmeye dair bir ilgi olduğunun farkındayım ve <laughs> bunu kanalımın faydasına kullanmaya karar verdim. Bizim yan apartman. Şu an odamın camından çekiyorum. Bayağı boşalttılar önce. Şimdi de yıkılıyor. Bir sonraki bina bizimki. Şurada da bir inşaat var. Şu. Sırayla sokağın en başından bu tarafa doğru geliyor. Bir dahaki biziz. O yüzden yakında taşınıyoruz. Of, ne duman çıktı be.
Acı bir YouTube.
Tamam, şu an çekiyor.
Biliyorum.
Hiç bu kadar yakından izlemiş miydiniz bir inşaatı? İzlememiştiniz. İşte Meliland size bu imkanları sunuyor. Şuraya giriyor şu an. Evin içinde bir dozer var. Oo. Burada bayağı molozlar falan sarkık duruyor. Bir yandan su tutmaya devam ediyorlar. Toz çıkmasın diye muhtemelen. Vur vur yıkılır. İçeri bir dinozor girmişçesine. Şurası kopuyor. Oo. Çok güzel yıkıldı. Çok güzel yıkıldı. Kimse inkar edemez. Şurayı biraz zoomlayalım. Önce duvarları yıkıyorlar. Sonra katı yıkıyorlar. 2 dakikada inşaat yıkım sistemini öğrendim. Uf, nasıl kopuyor. Oo, düşecek şimdi. Bir kere daha vursan düşüyor. Hop, gitti.
Evet, normalde inşaat izlemeyi pek sevmem. Sizin için, siz canım takipçilerim, izleyicilerim için şu bitene kadar camın önünde oturacağım muhtemelen. Şu an galiba katın içlerini boşaltıyor. Böyle sokuyor. Allah. Oo, kat inecek aşağı. Vallahi indi. Yetişemiyor. <laughs> Şu an ne yapmaya çalıştığını anlamadım. Orayı mı düzleştiriyor, ne yapıyor? Kendine yuva <laughs> yapıyor gibi. Bu arada yakında bizim bina yıkılıyor ne demek? Yakında taşınıyoruz demek. Yakında taşınıyoruz ne demek? Yakında yeni ev vlogu gelecek demek. Şöyle güzel bir oda turu, ev turu videom olmasın mı? Allah Allah. Sadece vuruyor ve kendi kendine yıkılıyor. <laughs> Ha, salıncak gibi oldu demirden betonlar. Ha, saç telleri kadar ince demirler. Parke falan böyle yıkıldı. Duvara girdi. Bütün ev gitti şu an. Şu anda makine durdu. Bu da demek oluyor ki videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım keyifli olmuştur sizin için de. Benim için burada beklemek pek keyifli değildi. <laughs> Ama beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Lütfen kanalda abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz.